Bahroş, senin ipliklerden versene bir tane. Bitmiş benim öndekiler.
Ay sen de hep benimkileri kullanıyorsun ama canım. Git al kendin malzeme odasından.
Ay uğraştırma işte, ver bir tane. Borcum olsun.
Benden al istiyorsan.
Bak işte vicdanlı insan bir başka oluyor.
Al hadi al al da oyalama beni.
Ay bir tanesin sen, bir tane.
Deli.
Arkadaşlar mola vakti.
Oh be, şu soluklanalım birazcık.
Hah, Suna, aldın mı istediklerimi?
Aldım aldım.
Tamam canım koy, ben başlayacağım şimdi onlara.
Şey bir de dışarıda elinde çiçeklerle biri seni bekliyor.
Ne?
Tam içeri giriyordum, seni sordu.
Melek Hanım, merhaba.
Merhaba Yahya Bey.
E, rahatsız ettiysem özür dilerim. Umarım sizi zor durumda bırakmadım.
Yok, biz moladaydık zaten.
Aa, çok iyi. Ee, ben de hani iş konusunda belli bir karara vardınız mı diye merak ettim açıkçası.
De ben sizi arayıp haber vereceğimi söylemiştim aslında.
E, biliyorum, biliyorum. E, biraz aceleciliğimi verin. E, bu iş beni gerçekten birazcık heyecanlandırıyor açıkçası. Ben de her şey bir an önce yoluna girsin istiyorum.
Ben anlıyorum da...
E, bakın ne diyeceğim. E, madem molaya çıktınız, e, şurada çaycıda oturalım diyorum, birazcık konuşalım. Ne dersiniz?
Ya aslında ben sizi daha sonradan arasam...
E, inanın çok fazla tutmayacağım. E, bir de bu akşam e, Kocaeli'ye dönme durumum vardı bu yüzden.
Peki.
Teşekkür ederim. Buyurun. Çay?
Yok, niyetliyim ben.
Aa, çok pardon. Ee, geçen de söylemiştiniz, unuttum. Ne aptalım ben. Bunu size vermeyi unuttum.
Bana mı?
Evet evet size.
İyi de ne gerek vardı?
Yanlış anlamayın. Yolda gelirken bir kadın satıyordu. Ee, tesadüfen oldu. Çok da güzel görünüyorlardı. Ee, elim boş gelmek istemedim. Dayanamadım, aldım. Lütfen kabul edin.
Ya hiç lüzumu yoktu. Zahmet etmişsiniz. Teşekkürler.
Bakın e, lafı fazla uzatmayacağım.
Son konuştuğumuzdan beri kararınız ne oldu ne bitti açıkçası merak ediyorum. E, siz de biliyorum çok sık boğaz ediyorum ama...
Ya Yahya Bey, bakın bu benim için çok önemli bir karar. Benim bütün hayatım değişecek. Her şeyden önce yaşadığım yer.
Biliyorum, biliyorum. E, sizin için yeni başlangıç olacak.
İşte bu yüzden ben biraz daha düşünmek için zaman istiyorum sizden.
Hay hay, hay hay. Tabii ki. E, bu sizin kararınız ve çok önemli. E, sizi bekleyeceğim.
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Onu biriyle görmemden, duymamdan çekinmiyor. Tabii ya. Belki de cevabını bu şekilde veriyor bana. Anladım Melek. Şu zamana kadar neden sessiz kaldığını anladım.
Enine boyuna düşünmeniz lazım tabii.
Öyle. Ee, ben müsaadenizi isteyeyim. Mola bitmek üzere.
Ne demek müsaade sizin. Zamanınızı çaldıysam kusura bakmayın.
Ne kusuru. Tekrar teşekkürler.
Rica ederim. Melek Hanım. Çiçek.
Ee, ya kusura bakmayın dalgınlığıma gelmiş unutmuşum. Teşekkürler.
İyi günler.
Ay kusura bakmayın geciktim biraz. Aşağı markete halk günüymüş, marketi talan etmişler. Ben de diğerine gitmek zorunda kaldım. Ama neyse ki bütün malzemeleri aldım. Bizi bir süre götürür. İftar için çorbalık malzemeler de tamam. Hiç lüzum yoktu. Zahmet etmişsiniz. Teşekkürler.
Bakın, e, lafı fazla uzatmayacağım. Son konuştuğumuzdan beri kararınız ne oldu ne bitti açıkçası merak ediyorum.
Bakın bu benim için çok önemli bir karar. Benim bütün hayatım değişecek. Her şeyden önce yaşadığım yer.